İşkence izine bakın. İşkence izi, bu A K P'nin izi. iki yüz on beş gün.
Daha iyileşmeden, üstelik Adli Tıp Kurumu cezaevinde kalamaz raporu üzerine sağlık gerekçesiyle bu infaz erteleme yapıldı. Olmadan önce e, başını polisler iki kere taşa vurarak yüzünü yaralıyorlar. E, yine kameraların olmadığı yerde yumruklamak şeklinde darp ediyorlar. Doktora götürürken merdivenlerden bacaklarını vurdura vurdura iki polis kolundan tutup bütün bedeni e, merdivenlere vuracak şekilde işkence görüyor. Covid'i negatif çıkmasına rağmen tek tutuluyor. Sağlığı son derece bozuk. Her an pıhtı atma ihtimali var. Ve de e, yurt dışına kaçmaya çalışmak gibi bu kuralı e, ihlal etme gibi bir durum yok. E, neticede sağlığı çok kötü. Böyle güvenli bir ortamda tedavi olması gerekiyor. Zaten Adli Tıp Kurumu
Düzenli olarak kullandığı ilaçlar var mı Nermin Hanım?
Tabii tabii ilaçlarını hele hiç vermediler. E, ben B bir vitamini götürmüştüm. Genelge var. Biz e, bunu almıyoruz diyorlar. Oysa onun için çok elzem bir şey. Derhal tahliye edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Tedavisi yarım kaldı. E, ayaklarında kan birikmesi oluyor. İyileştiğinde zaten cerrahi bir müdahale yapılacaktı. Venöz kapakları çalışmadığı için. Sinir hücreleri tam tedavi olmadı. Beslenmesi, ilaçları, bunların hiçbiri yerine gelmiyor ve yalnız tutuluyor.